İsminizin hikayesini anlatır mısınız?
İsmim Tuna. Benim asker abim vardı. Asker abim izine gelmiş memlekete, köye. Köye gelince ben doğmuşum. Demiş bu çocuğun ismi Tuna olsun. O zamanlar 1963 yılında askerler Tuna Nehri Marşı'nı söylüyorlardı. Şimdi kaldırdılar onu da. O Tuna Nehri Marşı'ndan dolayı abim de asker olduğu için astsubayıydı rahmetli. Bunun ismi demiş Tuna olsun. Ondan sonra bu torun oldu. Torun olunca da benim oğlum dedi ki bunun dedi ismi dedi Tuna olsun. Kız da olsa Tuna olacak, erkek de olsa Tuna olacak dedi.
Ha, siz dede torun Tuna mısınız?
Evet. Bu da annesi de Emir dedi ama şimdi bunun ismini Emir Tuna diyoruz.
İsminizin hikayesini anlatır mısınız?
İsmimin hikayesi açıkçası çok da net bildiğim bir konu değil. Sadece annemle babamın ortak karar alıp koydukları bir isim. İsmim Ceyda. Anlamı da annem Kır Prensesi diye koymuş normalde.
Çok güzel.
Ben daha sonra baktığım zaman ince boyunlu zarif kadın gibi bir anlamı varmış.
O da çok güzel.
Evet, ben de severek taşıyorum ismimi. Sadece şöyle bir hikayesi var ismimin. Babamın babaannesi biraz baskın bir kadınmış. Adı da Zübeyde. Ve benim göbek adımı Zübeyde koymuşlar. Onun sebebi de annem Atatürk'ün adı diye, annesinin adı diye pardon, koymuş. Bir onun bir hikayesi var, o kadar yani.
O da çok güzelmiş. Göbek adını Zübeyde.
Evet, Zübeyde yani. Hiç kullanmasam da böyle bir hikayesi var ve ben de seve seve böyle ortamlarda bunu söylüyorum Zübeyde adı geçtiği zaman.
İsminizin hikayesini öğrenebilir miyim?
Tabii. Hatta bunu yani anlatmak çok komik bence. <laughs> Komik bir olay. İsmim Olcan. Oğulcan değil, Olcan. Çok karışıyor bu çünkü. Hı hı. Bu da şöyle. Babam benim koyu Fenerbahçeli.
Benim sanırım doğduğum zaman da Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye Olcan adında bir futbolcu transfer olmuş. Babam da öyle Olcan transfer olduğu için koymuş. Kardeşim adı da Egemen. O da Benfica Fenerbahçe maçı varmış sanırım anlattığına göre. Orada gol atmış Egemen Korkmaz. O da kupon tutturmuş. Kupon tutturunca da ismini koymuş. Kardeşimin adı da Egemen, oradan geliyor yani. Bu şekilde söyleyeyim.
Peki isminle mutlu musun?
Ben ismini çok seviyorum ya. Olcan ismini çok seviyorum. Biraz farklı hem. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
Hikayesi de var değil mi?
Evet, hikayesi de var. Bir de anlatınca hikayesinde komik bulunuyor. Hoşuma gidiyor yani.
Gayet keyifliydi. Eminim izleyenler de keyif alacaklardır. Peki Olcan'ın anlamı nedir biliyor musun?
Ya anlamını hiç bilmiyorum yani. İnternette falan bakıyorum. Bir anlamı da yok yani. Oğulcan'ın sanırım anlamı var ama Oğulcan'ın anlamı yok. Öyle. Olcan. Düz. Olcay'ın neylisi? Olcan.
Dünyada kaç tane Olcan vardır değil mi?
Evet, bir de Olcan Gürkan. iki tane sanırım yoktur hiç. <laughs> Olcan Gürkan.
Peki ismini söylerken veya biri not tutacakken yazarken falan sürekli düzeltmek zorunda kalıyor musun?
Evet, sürekli düzeltmek zorunda kalıyorum. Yine iletişim esnasında çok düzeltmiyorum ama bir yere yazılacağı zaman mesela telefon numaramı verdiğim zaman düzeltiyorum ya. Rahatsız oluyorum Oğulcan yazılmasından. Oğulcan iyidir.
Şimdi ben sana ismini sordum. Sen dedin ki Olcan. Ha, ben algılayamadım. Bunu nasıl kodluyorsun peki? Nasıl söylüyorsun?
Oğulcan değil diyorum. Oğulcan değil ya da Olcay'ın neylisi diyorum. Öyle. Anlayamıyorlar da çok. Ben anlatamıyorum.
Daha çok karıştı sanki.
Evet, öyle oluyor. Daha çok karışıyor. Öyle. Bilmiyorum ya. <laughs> Sıkıntı yaratıyor bana biraz.
Gayet keyifli bir ismi var ama.
Evet, ismini çok seviyorum cidden.
Çok güzel.
Evet.
Sana da çok yakışmış.
Teşekkür ederim, sağ olun.